Öbür tarafını döndür, kapısını aldır.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba? Ruhşan Hanım, ne yapıyorsunuz?
Tamam sadece.
Lütfen ama.
Tamam sadece böreğin altına.
Gelinimiz şimdi de rendelediği kaşar peynirlerini güveçteki kebapların üzerine serpiştiriyor.
Bir tane böreği çevirsene gel kuzum.
Hanımlar, çok önemli bir şeyiniz eksik.
Aa, çocuk.
Günaydın. Ne olacak şimdi? Masa da hazır değil. Ruhşan Hanım yetişmeyecek galiba.
Programınız zevkli olur demek. Millet bize ne der?
Aa! Hadi canım.
Elektrikler gitti.
Ya fırın. Ya lütfen olmaz ya.
Gelinimiz zifiri karanlıkta yemekleriyle uğraşmaya devam ederken Ruhşan Hanım da elektrik arıza ihbar hattının numarasını tuşluyor anında.
Elektrik arıza için 1'i,
Ya nerede biri falan bulamam ben ki. Bilemem ki.
Çağrıyı sonlandırmak için lütfen 7'yi tuşlayınız. Lütfen tekrar deneyin.
Ya ne diyorsun yürü ya. Oo.
Yaptınız. Lütfen tekrar deneyiniz.
Denemeyeceğim ki. Neden kesildi ya elektrik?
Yaşasın!
Al al şu telefonu daha istemiyorum. <laughs> Seda bir an ocağı söndür, ocağı söndür.
Elektriğin geri gelmesiyle mutfakta da hayata dönülüyor. Gelinimiz fırınına göz gezdirip hızla cacık yapımına geçiyor.
Böreği mecbur çevireceğim kızsanız da yanacak. Yandı Seda, yandı, yandı Seda.
Yanmadı anne, yanmadı.
Yandı börek.
Ruhşan Hanım, böreği tavada çevirdiğinizi gördük. Aleni bir kural ihlali söz konusu.
Puan kıracaksın mı? Kayseriliyiz lütfen. Hayır ya.
Ama elektrikler kesildiği için sizden bir puanı almıyorum.
Tamam.
Gelinimiz pişen böreklerini tavadan aldıktan sonra cacığı için soyulmuş salatalıklarını rendeliyor.